Evet arkadaşlar. Akşamüstü gelen bir güzellik. Evet, pek de büyük bir balığa benzemiyor.
Tak ağzını tak çek ha.
Evet, bakalım bakayım. Al gel amca kepçeyi.
Geldi.
Bakalım bakalım bu nasıl bir balık? Büyük mü küçük mü?
Bu büyük gibi geldi bana.
Amcamla kendi kendimize balık gelmiyor, vurmuyor diye söyleniyorduk. Bakalım bakalım.
Aşağı mı ineceğim?
Acele etme. Şu biraz kalama sesi. Bugün bu dördüncü balığımız. Aşağı gidelim amca.
Aşağı ineceğim ben şimdi.
Dur ben şuradan daha rahat alırsın, gel. Ama bu biraz küçük bir balık. Şöyle 1-1,5 kilo civarı. O da maşallah ne sertti diye ya.
Bu da erkek.
He?
Bu da erkek. Çok hareketli.
Çok delikanlı mı diyor.
Evet, bu da delikanlı.
Görüyorsunuz elimden olta alacak nalet ya.
Bunu sanki iki tane gibi. Diğeri diğeri.
Bu da gene var 2 kilo yakın ya.
Var.
Dur dur. O da fena değil amca, o da fena değil.
Abi. Yine geldi balık.
Evet.
Geldi balık. Öteye gidelim.
Öteye gidelim. Öyle komple gel istersen.
Aa, düşüyor, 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 düşüyor.
Bak düşme. Düşme.